Merhaba çocuklar. Bu videoda birlikte kara taşıtlarını tanıyacağız. Sonrasında da minik bir oyun oynayacağız. Hazırsak başlayalım. Bu bir açık kamyonet. İşte bu da bir ambulans. Bu iki tekerlekli pedallı taşıt bir bisiklet. Bu pis koku da ne böyle? Hmm, gelen çöp kamyonuymuş. İtfaiye arabası. Yoksa bir yerde yangın mı var? Bu kocaman, uzun ve geniş araçta bir tır. Motosiklet. Motorla çalışıyor ama iki tekerleği var. Otobüs. Gördünüz mü? Ne kadar çok penceresi var. Bu bir polis arabası. Suçluları yakalamaya giderken sirenlerini çalar. İşte bir kamyon. Bu bir mobilet. Bu da bir pick-up. Kamyonetten daha hızlı gidiyor. Vay, gelen bir limuzin. Ne kadar da uzun. İşte bu iki kapılı taşıtta bir spor araba. Hey, taksi. Bu çok hızlı giden taşıt bir yarış arabası. Hadi şimdi de soruları cevaplayalım. Bu taşıtlardan hangisi ambulans? İşte bu, ambulans. Peki ya polis arabası hangisi? Doğru. Polis arabası bu. Bakalım otobüsü bulabilecek misin? Otobüs hangisi? Bravo, bildin. İşte otobüs. Şimdi de motosikleti bul bakalım. Aferin sana. Motosiklet burada. Bravo çocuklar. Bu videoda kara taşıtlarını öğrendik. Merhaba çocuklar. Bu videoda yolcu taşıma araçlarını tanıyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bir otobüs.
Bu da minibüs. En fazla on beş yolcu taşıyabilir. Bu da çift katlı otobüs. Tren, raylar üzerinde gider. Hızlı tren. Normal trenlere göre daha hızlıdır. Füniküler, raylı taşıma araçlarından biridir. Metro, şehir içinde çoğunlukla yerin altında giden trendir. Metrobüs, metro ve otobüsün birleşiminden ortaya çıkmıştır. Şehirler arası otobüs. Otobüslere göre uzun yol giden daha konforlu araçlardır. Taksi, özel şoförlü ulaşım aracıdır. Genellikle sarı renkli olurlar. Tramvay, şehir içi ulaşımı sağlayan tramvay aynı tren gibi raylar üzerinde hareket eder. Troleybüs, elektrikli otobüstür. Vapur, deniz üzerinde kısa mesafelerde yolcu taşır. Yolcu uçağı, yolcuları hava yolu ile uzak yerlere hızlı bir şekilde götürür. Hadi hazırsanız neler öğrendik bir bakalım. Bu taşıtlardan hangisi çift katlı otobüs? İşte bu. Çift katlı otobüs. Bakalım şehirler arası otobüsü bulabilecek misin? Hangisi şehirler arası otobüs? Bravo, bildin. İşte şehirler arası otobüs. Peki ya troleybüs hangisi? Harikasın. Troleybüs bu. Şimdi de yolcu uçağını bul bakalım. Aferin sana. Bu da yolcu uçağı. Bravo çocuklar. Bu videoda toplu taşıma araçlarını öğrendik. Merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle iş makinelerini tanıyacağız. Hepsi de çok güçlü ve muhteşem görünmüyor mu? Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Bu bir asfalt kırıcı. Sokaklardaki asfalt zemini tamir etmek için kırar. İşte bu da bir asfalt makinesi. Yollara dökülen asfaltın üzerinden geçerek dümdüz yapar. Bu da bir beton delici. Eski ve hasarlı binaları yıkmak için kullanılır.
İşte bu bir beton mikseri. İnşaatlarda kullanılan betonu elde etmek için çimento malzemelerini karıştırır. Damperli kamyon. İnşaatlarda büyük malzemeleri bir yerden bir yere taşımak için kullanılır. Ekskavatör. Bu makine kanal, tünel gibi büyük kazı işlerinde kullanılır. Mobil asansör. Yüksek yerlere insan, yük veya eşya taşır. Traktör. Tarla sürmek, yük taşımak gibi işlerde kullanılır. Forklift. Ağır yükleri bir araca ya da rafa yüklemek için kullanılır. Greyder. Yol yapım işlerinde kullanılır. Gittiği yüzeylerde altına giren her şeyi alıp ileriye doğru götürür. Kar temizleme makinesi. Çok kar yağdığında yollar bu makineyle temizlenir. Dozer. Bu dev makinede kazı, temizleme, taşıma işleri için kullanılır. Vinç. İnşaatlarda yükleri yukarı, sağa veya sola doğru taşır. Hadi çocuklar, şimdi de soruları cevaplayalım. Bunlardan hangisi asfalt kırıcı? Bravo, bildin. Asfalt kırıcı, işte bu. Bakalım forklifti bulabilecek misin? Hangisi forklift? Doğru, işte forklift. Peki hangisi asfalt makinesi? İşte bu asfalt makinesi. Sıra kar makinesinde. Bakalım bulabilecek misin? Aferin sana. İşte bu kar makinesi. Tebrikler çocuklar. Bu videoda gördüğünüz tüm iş makinelerini çok güzel bir şekilde öğrendik. Merhaba çocuklar. Bu videoda birlikte deniz taşıtlarını öğreneceğiz. Sonrasında da eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Bu bir askeri gemi. Bu da balıkçı teknesi. Balık tutmak için bu küçük tekneler kullanılır. Bu bir kruz gemisi. Yüzen lüks bir otel düşün. Hem de dünyanın her yerine giden. Bu da denizaltı. Denizaltı gemileri denizin içinde ve üstünde gidebilir. Bu bir feribot. İnsanları ve kara taşıtlarını deniz yoluyla bir yerden bir yere taşır.
İşte bu da filika. Gemilerle kıyı arasında bağlantı kurmak, can kurtarmak için kullanılır. Kayık. İki kürekle yürütülen ufak teknelerdir. Gondol. Tek kürekle giden bir kayık türüdür. Hovercraft. Hem karada hem de denizde hareket edebilir. Jet ski. Motosikletlerinkine benzer bir direksiyonları vardır. Kano. Derin olmayan sakin sularda kullanılır. Yük gemisi. Malzemeleri, insanları, hayvanları bir limandan başka bir limana taşıyan gemilerdir. Kargo gemisi. Bir yük gemisi çeşididir. Roro. Roro gemisi, tır, kamyon gibi büyük tekerlekli yük araçlarını taşır. Tanker. Petrol, sanayi yağları gibi sıvı malzemeleri taşır. Katamaran. Birbirine bağlı iki tekneden oluşur. Korsan gemisi. Deniz taşıtlarına saldıran, yağmalayan haydutların kullandığı gemilerdir. Römork. Bozulan deniz araçlarını kıyıya çeker. Sürat teknesi. Çok hızlıdır. Vapur. Çoğunlukla kısa mesafelerde yolcu taşımak için kullanılır. Yat. Deniz seyahatlerinde gezi ve iş amaçlı kullanılan lüks teknelerdir. Yelkenli. Rüzgarın şişirdiği yelkenleri yardımıyla gider. Yelkenli sörf. Su sporu olan yelkenli sörfte güç ve denge çok önemlidir. Deniz uçağı. Deniz uçağı denizin üzerine iniş yapabilir. Ve hazırsak soruları cevaplamaya başlayabiliriz. Bunlardan hangisi römork? Doğru. Bu bir römork. Peki ya hangisi denizaltı? Aferin. Denizaltı işte burada. Hadi bunu da bul bakalım. Hangisi yat? İşte bu. Yat. Sıra korsan gemisinde. Bakalım bulabilecek misin? Aferin sana. Korsan gemisi de bu. Harikasınız. Deniz taşıtlarını çok iyi öğrendiniz. Merhaba çocuklar. Bu videoda hava taşıtlarını öğrenip sonrasında da minik bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz.
Yolcu uçağı. Hava yollarını kullanarak yolcuları uzak yerlere hızlı bir şekilde götürür. Deniz uçağı. Deniz uçağı denizin üzerine iniş yapabilir. Bu da askeri uçak. Askeri kuvvetler için özel üretilmiştir. Pırpır uçak. Önünde pervanesi olan eski model uçaklardır. Planör. Havada süzülerek uçar. Ambulans helikopter. Tıpkı kara ambulansı gibi sağlık ekipmanlarıyla doludur. Bu bir polis helikopteri. İşte bu da askeri helikopter. Jet. Jet uçağı sesten daha hızlı hareket eder. Zeplin. Zeplin bir tür hava gemisidir. İşte bu da askeri zeplin. Yelken kanat. Kanatları üçgen şeklindedir. Rüzgarla uçar. Yamaç paraşütü. Dünyada en yaygın ve hızlı gelişen havacılık sporudur. Paramotor. Motorlu yamaç paraşütüdür. Otogyro. Helikopterin atası olarak kabul edilir. Uçan bisiklet. İki büyük pervaneyle uçabilen bir bisiklettir. Sıcak hava balonu. Tarihteki ilk kullanışlı hava taşıtıdır. Yolcu drone'u. Kumandayla kontrol edilir. Hazırsanız soruları cevaplayalım. Bunlardan hangisi sıcak hava balonu? Doğru bildin. Bu sıcak hava balonu. Şimdi de askeri uçağı bul bakalım. İşte bu. Askeri uçak. Hadi bunu da bul. Hangisi askeri zeplin? Aferin, bunu da bildin. Peki ya hangisi yolcu uçağı? Doğru. İşte bu yolcu uçağı. Şimdi de yamaç paraşütünü gösterebilir misin? Bravo! Yamaç paraşütü işte bu. Şimdi de jeti bul bakalım. Aferin sana. Bunu da bildin. Tebrikler. Bu videoda uçan araçları öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.